Femur tam kaput femoris'in başladığı yerden, eklem kıkırdağının oluştuğu yerden kırılmış.
Kendini gösterdiği bir yeri yok mu?
Bana deseydin basardım.
Hocam sağ ol falan diyorsun. Adamlar bir dalga Sağlığı açısından içmesin bence yeter.
Tamam mı?
40 yaşına geldi neredeyse adam, ayıp ediyor.
Süper. Görüyor musun dostum?
Şunu şöyle alalım mı? Arka otomatik oldu. Dur hele şunu şöyle alalım.
Çek. Vay be.
Sanat eseri.
Bir Van kedisi. Kliniğimize klinik kırık şüphesiyle geldi. 3. kattan düşmüş. Haytap'ın Karakız Görüntüleme Merkezi'nde röntgenini çektik. Femur'un distalinde hemen kondilüsün üstünde bir kırık tespit ettik. Kırık düzgündü fakat kemik çok ayrılmıştı. Kasları zedelemeden, sinir dokularına zarar vermeden, yani küçük bir enzisyonla kemiği yerine getirmeye çalıştık. İntramedüller pin uyguladık. Uygulama başarılı oldu. Zaten kedimiz de kendine gelmek üzere. Geçmiş olsun diyoruz yavrumuza.
Yani ülkemizdeki korona salgınından dolayı tedbirli olmamız gerekiyor. Evden çıkmıyoruz. Fakat biz veteriner sağlık birimleri olarak mecburen görevimizin başına geliyoruz. Elimizden geldiğince dikkatli oluyoruz. Siz de dikkatli olun. Mümkün oldukça evden çıkmamaya çalışın. Dikkatli olun. Sağlıkla yaşayın.
Koronavirüsünden dolayı dışarıya çıkmayın, asgari işlerinizi yapın ve kimseyle temas etmeyin. Her zaman temizliğe ve dezenfeksiyona dikkat edin deniyor. Ancak bizlerin de sağlık sektörü olarak sahipli ve sahipsiz bize emanet edilmiş bu canlara bir görevimiz var. Buradan tüm sağlık personellerinin koronavirüsüyle temas etmeden işlerini başarıyla yürütmelerini temenni ediyorum. Hepimize şimdiden geçmiş olsun.